Kadim Anadolu'da zamanla yarış sürüyor. Görkemli tiyatrolardan kutsal mabetlere, taşlara kazınmış öyküler bir bir gün yüzüne çıkıyor. Şimdi geçmişin yankılarını duymak için Aspendos'un sahnesine ve Aizanoi'nin kutsal kalbine gidiyoruz. Sesin taşa çarptığı en güzel yer. Aspendos, tiyatronun efsanevi mabedi. Aspendos'un sahnesinin kutsal kalbine gidiyoruz. Antalya'nın bereketli ovasında yükselen Aspendos Tiyatrosu, dünyanın en iyi korunmuş antik tiyatrosudur. Mükemmel akustiği, her sesi taş duvarlarda yankılatır. Yalnızca sanat değil, aynı zamanda Roma mühendisliğinin doruğudur. Su kemerleri, agorası ve mimari uyumuyla Aspendos hala yaşıyor gibidir. Anadolu'nun ortasında bir Roma mucizesi. Zeus'un göğe uzandığı tapınak, Aizanoi. Kütahya'nın kalbinde yükselen Aizanoi, Roma'nın Anadolu'daki görkemli izlerinden biri. Zeus Tapınağı mimarisiyle adeta gökyüzüne uzanır. Hemen yanı başındaki stadyum tiyatro kompleksi ise antik mühendisliğin bir şaheseridir. Burada tapınma, eğlence ve ticaret bir arada yaşanmış. Aizanoi, zamana meydan okuyan bir kutsal kenttir. Altının ve paranın beşiği. Lidya'nın başkenti zenginlik ve güçle taçlandı. Sardes, Lidya Krallığı'nın başkenti ve Anadolu'nun en zengin şehirlerinden biriydi. Burada paranın ilk kullanıldığı, ekonominin şekillendiği topraklar var. Tapınakları, agoraları ve ihtişamlı sinagoguyla kültürün merkeziydi. Antik dünyanın ticaret kalbi burada atıyordu. Sardes hem altının hem tarihin parıldayan yüzüdür. Renklerin tarihle buluştuğu yer. Bir mozaik cenneti, Anadolu'nun sanat hazinesi. Zeugma, antik dönemin en önemli ticaret ve kültür merkezlerinden biriydi. Mozaikleri özellikle Çingene Kızı ve Dört Mevsim eserleriyle dünyaca ünlüdür. Her taşında bir hikaye, her motifte bir yaşam kesiti saklı. Burada sanat binlerce yıl boyunca izlerini korudu. Zeugma, tarih ve sanatın iç içe geçtiği büyülü bir şehir. Zaman geçer, taş kalır. Aspendos'un yankısı ve Aizanoi'nin sessiz ihtişamı Anadolu'nun kadim hafızasında yaşamaya devam eder. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.